Efendim, CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun bize bir mesajında şöyle söylemekte. 50. Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali açılışı davetiniz için teşekkür ederim. Yarım yüzyıllık bir festivale ev sahipliği yapıyor olmanın haklı gururunu sizinle paylaşıyor. Altın Portakal Film Festivali'nin 50. yaşını içtenlikle kutluyorum. Size ve sizin şahsınızda İzleyicilerimiz kendisine buradan selam göndermiş oldular. Size ve sizin şahsınızda tüm sinema severlere, sinemanın emekçilerine ve bu güzel anı paylaşan tüm Antalyalılara, yerli ve yabancı konuklara selam ve saygılarımı sunuyorum. Biz de Kemal Kılıçdaroğlu'na buradan sevgi ve saygılarımızı iletiyoruz.